Kamyonum Dergisi'nden herkese merhaba. Ben Öykü İmset. Mersin Uluslararası Lojistik Fuarı'nda şimdi çok sevdiğimiz bir marka ile beraberiz. Barlas Trans'ta, Barlas'ta hep ileri diyoruz. Biz de bir adım ileri geçtik ve bütün ekibi etrafımıza topladık. <laughs> Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Bugün kimlerle beraberiz? Barlas Trans kurucu ortaklarından Sayın Ayhan Kalender, Genel Müdürümüz Sayın Caner Koç, daha önceden hepimizin tanıdığı ve benim çokça sevip saydığım Ankara Şube Müdürümüz Sayın Meltem Şahin Koç, İstanbul Satış Müdürümüz Ümit Doğan ve İstanbul Satış Destek Uzmanımız Gökhan Demirci ile beraberiz. Çok teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki önceden biz Barlas Trans tanıdık.
Evet.
Herkese de anlattık ama yeniden izlemeyenler için Barlas Trans kimdir?
Şöyle ben başlayayım. Ben Caner Koç, Barlas Trans'ın genel müdürüyüm. Firmamız 1973 tarihinden beri bu sektörde hizmet vermekte. Kurucu ortağımız iki kişi, Ayhan Kalender ve Murat Aslan. Bizim buradaki uzmanlık alanımız sektörde salkasa, tenteli ve parsiyel. Yani üç anlamda da çok iyi hizmet veriyoruz. Kendim 2015'ten beri Barlas Trans'tayım. Hep beraber çalışıyoruz. Her geçen gün firmamız büyümekte, şubelerimiz oluşuyor. Ankara şubemiz, İstanbul şubemiz. İleriki hedeflerimizde Bursa ve Mersin şubesi olarak devam etmekte.
Evet, aslında çok eski kuruluşlu bir firmadan bahsediyoruz ama Meltem Hanım'ın daha önceden bahsettiği üzere ikinci kuşağın devralmasıyla farklı bir vizyonla ilerleyen, değil mi?
Doğrudur. Doğrudur Öykü Hanım. Yani biz ikinci kuşak olarak Barlas ailesini büyütmek, geliştirmek anlamında diğer ortağımız Murat Bey, Murat Aslan Bey ile yoğun bir çalışma, yoğun bir Mesai harcamak üzerinde Barlas ailesini genişletmek, ileriye taşımak için elimizden geldiği kadar vizyoncu, elimizden geldiği kadar işte öngörüş sağlayarak, ilerlemeye gayret göstererek biz şirketimizi çok daha diğer markalara göre farklı bir konumlara getirmeye çabalıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bizim ekip arkadaşlarıyla birlikte.
Hı hı. Birazcık ekibimizden de bahsedelim tabii.
Tabii.
Birkaç şubeden bahsediyoruz. Yeni şubeler de katılacak ama şu an kaç kişilik bir aileyle hizmet sunuyoruz?
Doğrudur. Yani toplamda yaklaşık yani şoförler haricinde bir 50 kişi personelimiz Ankara ve İstanbul merkez olsun.
Hı hı. Hı hı.
Toplamda bir 50 kişilik Barlas ekibiyle devam ediyoruz.
Iveco marka özmal araçlarınız olduğunu biliyorum.
Doğrudur.
Birazcık filonuzla ilgili de bilgi almak istiyorum.
Tabii ki biz ağırlıklı işte iveco markayı tercih etmeye başladık son dönemlerde.
Hı hı.
Bu araçların getirdiği işte yakıt tasarrufla birlikte işte şoför konforunu düşünerek iveco bu tasarımlara ağırlık verdiği için biz de bu yönde tercihimizi iveco tarafından yürütmeye karar verdik.
Aslında lojistik anlamında baktığımızda son dönemde lojistiğin yıldızının parladığı bir dönem içerisine girdik. Sizin de belli başlı güzergahlarınız var. Daha önce bahsetmiştik ama hem güzergahlarımızdan bahsedelim hem de bu lojistik arttıkça güzergahlarımız artacak mı? Yeni ne gibi şeyler bekliyor bizi?
Şöyle, Barlas aslında öz mal olarak Avrupa'ya hizmet veriyor.
Hı hı.
Salkasa, tenteli, parsiyel, hem İstanbul'da hem Ankara'da hem Kayseri'de biz Avrupa'ya hizmet veriyoruz. Ama diğer geriye kalan bölgelerde biz hep tedarikle ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni hatlar, evet İtalya şu an gündemimizde.
Hı hı.
Yoğun olarak biraz daha oraya odaklanmış durumdayız. Yeni hatlar için bizim de taleplerimiz oluyor tabii ki yöneticilerimizden.
Aynen. O zaman şimdi ben birazcık da hazır hepinizi bulmuşken biraz sektörü değerlendirmek istiyorum. Dediğimiz gibi aslında son dönemde Rusya-Ukrayna savaşıyla da beraber yine zaten pandemiden sonra lojistik sektörü zaten değeri ortaya çıkmıştı ama Rusya-Ukrayna savaşından sonra bu sefer Türkiye'nin daha da önemi çıktı, bu yıldızı parlamaya başladı.
Evet. Evet. Doğru.
Tabii ki bir yandan lojistiğimiz ilerlerken bir yandan da tabii ketler vurulmuyor değil maalesef ki. Bu son dönemi değerlendirecek olursak Rusya-Ukrayna savaşı ve ardından tabii ki Azerbaycan, Ermenistan çatışması oldu.
Evet. Tabii, evet.
Bunlar nasıl etkiledi lojistik sektörünü?
Yani Türkiye bir aracılık konumunda olduğu için Avrupa, Asya'nın arasında bir köprü oluşturduğu için Türkiye çok daha özel bir konuma geldi.
Hı hı.
Yani bunu Avrupalarda zaten yani biliyorlardı ama belki çok fazla üstünde durmuyorlardı ama şu an Türkiye'nin gerçekten nasıl bir özel bir konumda olduğunu bütün dünya görmüş oldu. Bu ve bahsettiğiniz gibi Türkiye, pardon, Azerbaycan ve Ermenistan savaşı olsun, Rusya ve Ukrayna savaşı olsun. Bu sorunlardan dolayı Türkiye daha yoğun bir talep, daha bir iş
Hı hı.
Aktarma merkezine dönüyor biraz daha.
potansiyeli, evet, aktarma merkezine döndü Caner Bey'in bahsettiği gibi.
Çünkü ambargolar biliyorsunuz, İran'ın ambargosu,
Evet.
Hı hı. Hı hı.
işte Rusya ile şu an Avrupa'nın ilişkileri mecburen Türkiye hattına yönlendiriyor.
Hı hı.
Üçüncü ülkeler Özbek, Kazak bu ülkelere de yine Türkiye'ye kadar gelip Türkiye'den sonra tekrardan aktarma yoluyla anca ilerleyebiliyoruz.
Hı hı.
Ve şunu da eklemek istiyorum. Diğer lojistik, yani dev lojistik şirketleri, atıyorum Schenker olsun, Rhenus olsun. Yani ben şöyle güzel bir makale okudum mesela. Rhenus Türkiye'deki yatırımını yani arttırıp yani Türkiye'nin nasıl önemli bir statüsü yani lojistik merkezi olarak yani Orta Asya ve Avrupa'yı birleştiren köprü olarak yorumladığı için Türkiye'ye yatırımlarını yoğun bir şekilde hızla
Hı hı.
Ama zaten çok özür dilerim, son yıllarda yabancı yatırımcıların Türkiye'ye çok ciddi bir şeyi var,
arttırdığını belirtiyor. Evet.
Kesinlikle ve aynı
talebi var.
Aynen.
zamanda Uzak Doğu bile şu anda Türkiye'ye yatırım yapar vaziyette.
Aynen öyle. O
Schenker şu an konuşuluyor.
Hı hı.
Uzun zamandır konuşuluyordu Schenker. Şu an Schenker konuşuluyor. Schenker'in haricinde çok yakından bildiğimiz başka bir firma, yine dediğiniz gibi Uzak Doğu firmasının satın almasıyla ilgili
Hı hı.
evet.
Evet.
yeniden masada olduğunu biliyoruz biz.
Ama tabii ki Türkiye bu anlamda değer kazanırken bir yandan da şu var. Hâlihazırda altyapımız bizim bu artan talebi kaldırabilecek ölçüde mi? Yani sizce Türkiye bu artan talebe hazırlıklı yakalandı mı? Bu sefer de sizden görüşünüzü almak istiyorum.
Türkiye'nin bu konuda altyapı noktasında aslında baktığınız zaman teknolojiyle de bu işi entegre etme paralelinde geliştirmesi gereken noktalar kesinlikle var.
Hı hı.
Tabii ulaşım baktığınız zaman karayolu, deniz yolu, hava yolu. Karayolu konuştuğumuz zaman da burada kesinlikle kullandığımız yolların altyapısının, işte şeritlerin büyütülmesi, limanların, hinterland alanlarının genişletilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Türkiye aslında baktığınız zaman lojistik için dünyada jeopolitik önem açısından çok doğru ve önemli bir noktada.
Çok.
Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyor.
Hı hı.
O belirttiğiniz handikapların hepsi aslında döndüğünde dünyadaki siyasi krizler, ekonomik krizler tamam aslında baktığınız zaman Türkiye'nin jeopolitik konumu doğrultusunda negatif gibi gözükse de pozitife dönüyor.
Hı hı.
Çünkü şu anda ambargolar doğrultusunda Rusya'ya gidecek bütün bu taşımaların tamamı Rusya üzerinden, Kafkaslardan Rusya'ya bir şekilde devam ediyor. Tabii bunları veriler olarak da görüyoruz. Bugün antrepoların tamamı dolu, malzeme depolama konusunda sıkıntılar oluyor.
Evet.
Yine araç konusunda sıkıntılar oluyor. Ama tabii günümüzde şu anda ekonomik dengesizliklerin de getirdiği lojistik sektörünü zorlayan bazı noktalar da var. Maliyetlendirme ve onların analizini yaparken bizler de zorlanıyoruz bu noktada.
Evet.
Ama şu bir gerçek, lojistik şu anda Türkiye'de altın çağını yaşıyor diyebilirim.
Kesinlikle.
O zaman bir sonraki sorumda hemen sizin attığınız pası alıyorum ve diyorum ki evet, çok büyük artan maliyetler var. Yani sizin ana kalemlerinizden bahsettiğimiz zaman yakıt, lastik,
Evet. Tabii. Aynen öyle.
her şeyiniz artmış durumda.
İşçi maliyeti. Evet.
Kesinlikle işçi maliyeti artmış durumda. Ama bir yandan da tabii şöyle bir şey var, uluslararası taşımacılık yapan firmalara da büyük destekler sağlandı. Bugüne kadar sağlanmış en büyük destek. Geçtiğimiz dönemde %70'e varan bir destek sağladı devletimiz. Ama bu yani lojistik firmaları ve siz bu dönemi nasıl geçirdiniz? Çünkü bazı işler daha önceden anlaşmalı olduğu için tabii ki müşterinize yansıtamayabiliyorsunuz bu artışları ya da zaten böyle her gün zam geldiği bir dönem de oldu.
Evet.
Bu dönem sizler için nasıl geçti?
Yani şöyle, euronun ve dövizin öngörülemeyen artışının tek yaradığı sektör lojistik diyebiliriz belki de.
Artış. Hı hı, hı hı.
Çünkü siz bazen satın almalarınızı TL olarak yapıyorsunuz ama tahsilatınızı döviz olarak yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu arada bir şey oluşturdu aslında, artan maliyetler bence. Bir denge oluşturdu, evet.
Hı hı.
Bunu şöyle de yorumlayabilirsiniz. Reel'e baktığınız zaman bu gerçekten para kazandığınız anlamına geliyor mu? Hayır, aslında bu gerçekten para kazandığınız anlamına gelmiyor. Buradaki TL karşılığında sizi o noktaya taşıyan tek şey kurun bu kadar oynamış olması.
Aynen öyle. Belki makası bir nebze olsun daraltan. Yani kârdan kısıyoruz diyebilir miyiz?
Hayır, kârdan kısıyoruz diyemezsiniz. Çünkü sizin buradaki karşılığınız sadece kur artışı. Siz aslında gerçekten bir iş yapmıyorsunuz.
Hı hı. Hı
Yani elleçlediğiniz yüke baktığınızda ya da elleçlediğiniz araç sayısına baktığınızda aynı araçları çeviriyor olabilirsiniz. Ama TL karşılığında daha yüksek meblağların bulmasının nedeni sadece kur artışı.
Tabii. Aynen öyle. Peki siz özellikle Avrupa'ya başlıca taşımacılık yapan bir firma olarak söylüyorum. Bunu hâlâ konuşuyor olmak bana aslında komik geliyor ama geçtiğimiz aylarda da yine UND'nin de dâhil olduğu bir toplantı vardı. Yine biz vizeyi konuştuk.
Evet.
Ne oldu? 60 güne varan beklemeler var. Aykırılık olmamasına rağmen gelen retler var. Alt şeylerde davetiye temininde sıkıntılar var. Bu Avrupa taşımacılığında bizi nasıl etkiliyor? Bunun bize geri dönüşü nasıl oluyor?
Ekip, ben burada devreye girmek istiyorum.
Yani tabii.
Bu bizi her zaman için bu bizim kanayan yaramız. Neden öyle? Örnek veriyorum, ekipman yatırımı yapıyoruz. Yani biz Barlas Trans olarak önümüzdeki sene 50 çekici 100 dorseden bahsediyoruz.
Evet.
Onun maliyetlerini ve çalıştırılma kabiliyetimize bakıyoruz. Maliyet ve çalıştırma kabiliyetimiz açısından sorun yok. Sorun şoförler açısından var. Yani ben bugün Barlas'ın bünyesine 50 tane şoförü kattığım zaman bunun vizelerini almam nereden baksan bir yılı sürüyor. Neden? Ben 50 tane personeli birdenbire bulamıyorum.
Hı hı, hı hı.
Sürücüyü parça parça buluyoruz. Yatırımlar da bu şekilde, örnek veriyorum, aylık periyotlarla teslim olmasını istedik. Vizenin şu anki güncel halini söyleyeyim ben. Vizelerin şu an 30 günlük bir randevu süreci var. Bunun Alman'ı da, Fransa'sı da, İtalya'sı da 30 günlük randevu bekliyoruz.
Hı.
30 günün sonunda bizim pasaportlarımız içeriye girebiliyor.
Evet.
Bu da
Bu kadar ciddi sefer kaybı.
Evet, evet.
Tabii ciddi sefer kaybı oluşuyor.
şöyle bir döngü oluyor. Örnek veriyorum, 150 tane Avrupa'ya çalışan çekicinizi düşünün. Yani aylık düzenli olarak 30 tanesinin vizesi bitiyor ve 30 çekiciyi içeriye çekip
Evet.
Evet.
yani iç piyasada, yani dorsecilik tarafında çalıştırabiliyoruz bizim bu 30 çekicimizle.
Hı hı, hı hı. Sizin nasıl bir, yani mesela bu sorunları yaşamasanız ne kadar bir artış olurdu işlerinizde öyle bir şey yapsak?
Yani işlerimiz aynı şekilde devam ediyor ama gelen taleplerin, örnek veriyorum, Barlas Trans olarak ben %70'ine yetişebiliyorsam %90'ına yetişebilirim.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Kendi öz mallarımın daha fazla piyasaya sürebilirim. Ama vize probleminden dolayı çekiciyi Avrupa'ya çıkartamıyorum, şoför probleminden dolayı. Bu da nereden baksan 40 günlük bir süreç ediyor.
Evet.
Bizim için ciddi bir maliyet aslında.
Ama vize problemi sadece bizim sektörü etkilemedi. En çok etkilenen alan bence turizm oldu.
Evet, evet, kesinlikle.
Onlar da bu konudan son derece muzdaripler. Orayı da çok etkiledi bize.
Peki şu Hı.
Bütün taleplere ret geldi.
Peki şu var mı? Türkiye'ye bir Ya mesela bir Azerbaycan'a baktığımız zaman evet bize ekstra bir külfet bindiriliyor. Yine işte daha önce diğer destinasyonlarda da biz birçok noktada sıkıntı yaşadık. Özellikle doğu noktasında negatif ayrımcılığa uğradığımız noktalar da çokça oluyor. Yine bu batı kanadında da gerçekten böyle bir negatif ayrımcılık söz konusu mu yoksa başka nedenlere mi dayandırılıyor bu?
Yani bu anlamsız şekilde şoför vizelerine red gelen cevaplarda ben kendim yani inceliyorum bu durumları. Yani anlamsız geliyor. Yani neden bu şoför 20 senedir çalışıyor zaten Avrupa ülkelerinde.
Hı hı.
Ve adam sayısızca vize başvurusuna bulunup ve vizesi alan, çalışan bir şoför arkadaşımızın şimdi yeni başvurusunda neden anlamsız bir şekilde red geliyor, red talebi oluyor?
Hı hı. Hı hı.
Yani burada benim şahsen olarak yani kafamda soru işareti oluşturan ya politik açısından, siyasi ayağından yani Türkiye karşılığı bir şeyleri var, tavır sergileniyorlar.
Hı hı.
Ya da yani farklı sebeplerden dolayı ya ben buna anlayış gösteremiyorum aslında. Hani ya da Türkiye'nin ihracatını, ticaretini yani yurt dışı ticaretini yavaşlama amaçlı mı yapılıyor bu hamleler?
Ki ihracat hedefi en iyi şekilde lojistikten yavaşlatılır zaten.
Ve tabii
Yani çünkü lojistik sektörü sağlayacak bunu.
ve bence yani şoförlere farklı bir vize türü getirilmesini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani seyahat vizesi ve turist vizesi dışında öncelikli ve acil olarak yani şoförlerin Avrupa'ya ve de kendi mesleklerini sürdürebildikleri için ülkemize katkı sağlayabilmeleri için bence Türkiye burada biraz daha Avrupa Birliği ile yoğun bir çalışma veya da farklı bir anlaşmalar çerçevesinde farklı bir vize türü çıkartmaları bence çok daha mantıklı olacaktır diye
Öncelikli ve acil vize olarak tır şoförü. Hı hı.
Daha kısa süreli belki
düşünüyorum.
Evet, geçtiğimiz dönemde de en son yapılan toplantıda zaten yine bu gündeme getirilmişti.
Evet, doğrudur, aynen gündeme getirilmişti.
Bir yanda biz yaşadığımız sıkıntılardan bahsediyoruz, bir yanda da tabii yabancı yatırımcılardan bahsediyoruz. Peki Türk lojistikçisi bu sıkıntıları yaşarken ve yurt dışından da bu denli yatırım alırken sizce lojistik sektörü nasıl etkilenir?
etkilenecektir. Bu bir gerçek. Ama bu Avrupa'da bunu çok iyi biliyor ki bu kadar sürdürülebilir bir şey değil.
Hı hı hı.
Bu bir tavır olabilir. Bu bir hareketin başlangıcı olabilir. Bunun hani arka planda ne olduğunu zaten hiç kimse bilmiyor.
Hı hı.
Bu başka bir, Ayhan Bey'in söylediği gibi başka bir siyasi dengenin parçası olabilir.
Evet.
Hı
Başka bir politikanın parçası olabilir. Bunu öngöremeyebiliriz ama bu sürdürülebilir bir şey değil.
hı. Hı.
Bence herkes burada hemfikir. Ve bu kadar yabancı yatırımcı eminim bu problemin çözüleceğinden ve bunun sürdürülebilir olmadığından o kadar emin ki Türkiye bu kadar yatırım yapıyor.
Hı hı. Hı.
Ben en azından bu durumu böyle okumak istiyorum.
Türk lojistiğinin pastasından
Bayağı.
pay alır mı?
Yabancı yatırım alır.
Evet. Bu bir sıkıntı yaratır mı?
Bence hayır.
Tamam. Peki o zaman böyle hazır bulmuşken her 5 lojistikçiden biri vesaire diye bir şey yapayım. Hepinize teker teker sormak istiyorum. Sizce şu anda lojistik sektörünü en çok etkileyen şey nedir? Baştan başlayarak ilerlemek istiyorum.
Şöyle, çözülmesi gereken başlıca sorunlar yani geçiş belgelerinden başlanabilir.
Çözülmesi gereken başlıca sorun. Evet.
İndirimli mazotların fiyatlarının şu an indiriminin bir anlamının kalmadığını tüm nakliyeciler biliyor. Biz Avrupa'da dozvalamız olmadan hiçbir yere gidemiyoruz.
Evet.
Bu sene Romanya dozvalasını kaldırdı.
Hı.
Ama bir Macaristan her sene şartlarını ağırlaştırıyor.
Evet.
Aynen öyle.
Her sene gitgide farklı uygulamalar getiriyor. Burada Avrupa nakliyecisi hiçbir şekilde dozvala problemi olmadan istediği gibi çalışırken Türk nakliyecisinin hiçbiri dozvala probleminden dolayı ancak UBAK'la bir şeyler yapabiliyor ki o da Bulgaristan sana ne kadar müsaade ederse.
Hı hı.
Yani Bulgaristan'da UBAK'ı düzgün kullanmadın diyor, imzalamıyor. Yani başlıca problemlerimiz geçiş belgelerimiz. Örnek veriyorum, Azerbaycan'a yıllarca biz çalıştık. Azerbaycan önceden bizden 640 dolar karşılığında 3. ülke geçiş belgesi isterdi.
Toprak bastı parası veyahut da
Şu an aşağı yukarıda 2 senedir yok. Bunun gibi yani birçok yerde bu geçiş belgeleri bizim başımıza problem. Bitiyor. Adam Sırp hattından çalışacak. Sloven dozvalası bitiyor.
Hı hı.
Yani
Bunlarla ilgili iyileştirmeler yapılması gerekiyor.
bunlarla ilgili tabii ki iyileştirmeler yapılması gerekiyor.
Peki Ayhan Bey sizce?
kesinlikle. Az önce bahsettiğimiz gibi bence şoför vizesi olayında orada ciddi bir çalışma yapıp bu vize süreçlerini daha hızlı bir şekilde temin etmelerini sağlarsa ve Kapıkule'deki o çalışma sistemini biraz daha yoğun bir şekilde artırabilirlerse bence çok daha kolay olacaktır bizim süreçlerimiz. Ama Caner Bey'in de bahsettiği gibi hani bizim en büyük engellerimiz o konulan kotalar, o konulan engelleri ortadan kaldırıp gerçekten tam manasında engel olmadan Avrupa'ya taşımalarımızı sürdürebilmek
Hı hı. Aslında tabii baktığımız zaman çalışmalar yapılıyor. Macaristan kotaları artırıldı, Gürcistan'da hakeza kaldırıldı ama yeterli.
yapılıyor. Evet. Ama artırıldı derken yani artırılmak değil de yani neye göre artırıyor?
Aynen öyle, değil mi? Sorun orada.
Yani sen
Hacmi biraz bilmek gerekiyor
Aynen öyle.
hacmi nereden yola çıkarak hesaplayarak sen Türkiye'ye kota açıyorsun?
aslında.
Hı hı.
Ya gerçekten farkında değil birçok grup ya da işte farkında olanı da şey yapamıyorsunuz, yakalayamıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bence insan kaynağı biraz önemli burada.
Teşekkür ediyorum size.
Bence de giriş çıkış ve vizelerde düzeltilmesi gerekiyor. Bunun dışında da savaşın bitmesi gerekiyor kesinlikle. Çünkü bazı menşeli ürünleri bazı yerlere gönderirken sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Bunların da çözülmesi gerekiyor.
Tabii bir de böyle bir yansıması var değil mi savaşın aynı zamanda?
Tabii. Tabii ki.
Aslında benim söyleyeceğimi de Caner Bey ile Ayhan Bey biraz değindiler ama ben de biraz daha böyle spesifik olarak açıklamam gerekirse tabii Türk lojistikleri bu noktada bazen yaptığımız işe baktığımız zaman aslında sadece bir malzemeyi bir yerden başlatıp bir yere taşıma noktasında çok basic gözüküyor. Ama aslında işin içine girdiğiniz zaman çok komplike. Şimdi bugün Fransa'dan Almanya'ya gidecek bir lojistik firması herhangi bir gümrük prosedürüne takılmadan sanki kendi şehrinden başka bir yine kendi şehrine
Evet.
Hı hı.
gidiyormuş gibi çok basit bir, bize göre tabii bu kadar zorluğun içinde basit olarak ben bunu tabir ediyorum.
Evet.
Operasyon çevirirken biz buradan çıkarken ki bizim de ve müşterilerimizin en çok şikayetçi olduğu noktalardan bir tanesi bu gümrük kapılarındaki sıralar. Tabii bunlar da çok fazla etkiliyor.
Hı.
Hem malzemelerin teslimatını, tabii bunlar finansal zincirleri de etkiliyor.
Kesinlikle tabii.
Nakliyecilikte şöyle bir deyim vardır. Teker döndüğü zaman para kazanırız.
Aynen öyle.
Tabii bu mantığa da ters, bu anlamda beklemek. Bu noktada özellikle bence lojistikçilerin beklediği en önemli çıkış kapılarının buna göre planlanması diyebilirim.
Evet, zaten kapılara baktığımız zaman da ama maalesef ki mesela Kapıkule'de iş Bulgaristan kısmında birazcık da tıkanıyor. Yani bizden ziyade orada daraldığı için orada sıkıntı yaşıyoruz.
Aynen.
Çok keyifli bir sohbetti. Son olarak söylemek istedikleriniz varsa, eklemek istedikleriniz varsa almak istiyorum.
Bizim için de öyle. Ayhan Bey.
Öykü Hanım çok teşekkür ederiz. Biz de çok memnun kaldık.
Çok teşekkürler.
Çok keyifli bir sohbet oldu sizinle birlikte.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Aynı şekilde.
Evet.
Ben bu aileyi çok sevdim açıkçası.
Evet.
<chuckles>
Sağ olun. Biz de aynı şekilde öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. O zaman diyoruz ki Barlas'ta hep ileri. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.